İsmail Can yok mudur?
Yoktur şeyhim.
İşe başla dedik ha. Darıldı bize herhal.
Uykusu gelende çıkar ortaya şeyhim. Zora gelmez tabiatı.
Bir şey anlatıvereyim dedim ama aklıma da bir şeycikler gelmez. Hele madem Kasım Efendi konuşuversin bugünlük, siz de dinlen. Ha?
Estağfurullah şeyhim, biz kim oluruz?
Biz kendimiz bilmeyiz kimiz Kasım Efendi.
Sanılmaya ki pirdaşlar bizde bir cevher vardır. Var bir şey var ise şeyhimizin lütfudur. Madem ki zemin işgal ederiz hacmimizle, dilimiz döndüğünce hasbihal edelim. Pirdaşlar, haktan gelen sözlerin cümlesi insanın iyiliği için. O vakit demek olur ki gaye iyi insan olmaktır. Nedir iyi olmak? Nefsine tabi olmamak olsa gerek. Ne anlatır şeyhimiz? Nefs yedi başlı ejderdir. Sen onu ıslah etmez isen o seni teslim alır, katar önüne de seni. O günahtan bu günaha bular ha bular. Allah vere de bir fenalığa maruz kalmadan biri el verip çekip çıkara seni o bataklıkta debelenmekten.
O vakit ne yapmak icap eder pirdaşlar? Hem mümine hem dervişe nefsi ıslah etmek. İyi dersin Kasım Efendi ama nasıl olacak o iş? Mücadeleyle. Varsay ki nefs dediğin bir güvenilmez hilekardır. Ne der ise tersini yapasın ki ıslah edesin. Düşünün şimdi. Bir tarla aldınız, ekip biçeceksiniz. Evvela yabani otları, dikenleri, çamları, ayrıkları ayıklar, ıslah edersiniz. O vakit nefsin, işte o ejderin yedi başını da teker teker vuracaksın. Ki pişman olmayasın. Madem sözü şeyhimizden biliriz, meseleyi daha etraflıca arz etmek için bir hikaye anlatalım. Şimdi kimin başından geçer aklıma düşüremem ama Hoca Nasreddin desek mübalağa etmiş olmayız. Hoca bir gün çarşıya gidecek olmuş, eşeğini de almış yanına, varmış çarşıya. Aynı bizim Nallıhan misal bir çarşı varsayın. Yaz günü tabii susamış. Güneşin böğründe demiş bir hana varayım. Asılmış eşeğine de varmış hana. Hele demiş bir tas soğuk ayran. Hancı bakmış ki hoca yorgun, argın, aç bir ilaç. Hele demiş hocam buyurun. Bir sofra kurayım size. Önce bir karnınızı doyurun. Eşeği besledik zaten demiş hoca. Hancı anlamamış elbet hocanın nüktesini. Nereden bile anlaya. Efendim demiş, eşeği demem. Ben size sofra kurayım. Hoca şöyle bir bakmış hancıya. O demiş eşek değil. O benim nefsim. Ya işte böyle pirdaşlar. Velhasılı kelam, yuları eşeğin eline vermeyelim. Elimize alalım. Eşek nere çekerse ora gitmeyelim. Biz eşeği nere çekersek o ora gelsin.
Madem nihayetlendirelim burada. Herkesin vazifesi vardır. İhmal etmeyelim. Düzene, tertibe riayet edelim. Biiznillah. Eh madem cümlemize hayırlı akşamlar ola o vakit.